Ne istemiştiniz?
Übeyit Bey'i arıyorduk.
Borç para mı alacaksınız?
Yok canım.
Anladım, işletecek paranız var.
Kiralık daireye bakacaktık.
Ha, o başka. Hayır, Übeyit Bey deyince şaşırdım. <laughs> Tanır mısınız Übeyit Bey'i?
Biraz.
Güzel. Kiralık daire en üst katta, möbleli. Kirası da peşin. 5000 lira. Masraf hariç ama.
Önemli değil.
3 aylık da peşin.
Şu daireyi görsek önce.
Yanlış anlamayın, ben önce söyleyeyim de... bizi ne diye 5 kat çıkarttın diye... sonra söylenmeyin, tamam mı? Buyurun gezelim. Çoluk çocuk var mı?
Yok, yalnız ikimiz.
O iyi işte. Bak şurada iki odanın içinde tam 7 kişi oturuyor. Siz çıkın, ben hemen geliyorum. Yöneticiye saat başı görünmemiz icap ediyor da. <laughs> Baban yok mu?
İçeride. Bana bir Marlboro bulsana.
Aman sus, beni mi kovduracaksın?
Bulmazsan yandın asıl.
Birazdan getiririm.
Kim o?
Benim bayım.
Yakanı ilikle.
Sahi, çok affedersiniz.
Söyle.
Hiçbir vukuat yok bayım. Übeyit Bey'e kiracı geldi, daireyi gezecekler, yukarıda bekliyorlar, yanlarındayım. Hiç merak etmeyin.
İyi. Bana neden söylüyorsun?
Çok affedersiniz. Çişe gitsem bile bana bildireceksin demiştiniz de.
Çok zengin sayılmaz moruk. 10 milyoncuğu var.
Bu yaşta ne yapacak o kadar parayı? Biraz da biz yiyelim.
Bütün iş kapıcıda. Çabuk tavlamaya bak.
Kaçar mı elimden?
Pardon. Kusura bakmayın, beklettim biraz. Parolamız. Übeyit Bey herkese kapısını açmaz.
Seyit!
Benim Übeyit Bey! Daireye kiracı geldi.
Bir dakika.
Kefil isterse beni gösterin.
Peki olur.
Kefalet ücretlidir ama.
Ne kadar?
500 liracık.
Hı hı.
Allah bereket versin, bu iş oldu bilin. Übeyit Bey benim sözümden katiyen çıkmaz.
Eve siz mi talipsiniz?
Evet efendim. Eşim ve ben.
Eşi ve karısı, çocukları yok.
He? İşiniz?
İçişleri Bakanlığı'nın emrinde çalışıyorum.
Biraz yüksek konuşun, anlamıyor. Sağır sağır.
Öyle mi? Özür dilerim beyefendi. İşim çok gizlidir. Eşimle yurt dışındaydık, yeni geldik.
Anla işte canım. Beyefendi söylemiyor ama polis, polis.
Aman çok rica ederim aramızda kalsın.
Müsterih olun beyefendi. Seyyit size kira şartlarını söyledi mi?
Evet efendim.
Daireyi gezin, beğenirseniz mukaveleyi Seyyit Efendi ile hazırlar, bana getirirsiniz. He, kefiliniz var mı?
Var beyefendi.
Ha, pekala, hayırlı olsun.
Tebrik ederim. Tebrik ederim. Bir şeyler oluyor.
Çok teşekkür ederiz Seyyit Efendi.
Bu evde çok rahat edersiniz.
Hı, öyleye benziyor. Sen nasıl buldun?
Harika.
Çok konforludur canım. Her bir şey lüks.
Hı hı.
Übeyit Bey'in hanımı bu dairede öldü. O günden sonra adam kapattı kapısını, hiç uğramadı.
Koltuklar nefis.
Dünyada eşi yokmuş bu koltukların. Çok da sağlam. Tavsiye ederim. Memnun kalacaksınız.
Hmm.
Anne! Patla! Kız akşama kadar çenen boş durmuyor senin. Çikneti biter kofret, kofreti biter çokonata. Yürü lan!
Güle güle oturun.
Teşekkür ederiz. Aman temizliği bitirin biz gelene kadar.
Hiç merak etmeyin.
Tuttular mı?
Tuttular. Ben böyle yağlı müşteri görmedim. Adam şeyciymiş.
Seyyit! Neciymiş, neciymiş?
Sana ne be karı, neciyse neci. Ona da atladı.
Aa, evladım, çatlatacak mısın beni merakımdan? Sana bir şey sorduk.
Tüccarmış, tüccar! Sen ne dikiliyorsun burada?
Acık hava alıyorum, canım çıktı işte.
Hava almanın sırası mı lan? Ev temizlenecek. Akşama geliyorlar, durma koş bakayım.
Aman, bıktım canımdan vallahi!
İbrahim oğlum, aşağı in, apartmanın temizlik malzemesi var. Oradan biraz yürüt, anana götür, hadi bakayım. Aman çıkarken dikkat et, albaya yakalanma oğlum.
Her şey umduğumuzdan kolay oldu.
Şanslı karıyımdır ben.
Bütün iş o anahtarlarda işte. Seyit'i uyutacaksın. Moruğun evde olmadığı bir gün ben cup dalacağım içeri.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Ne o Seyit albay yönetici olalı beri it gibi koşturuyorum bakıyorum.
Lan oğlum, siz bir aya kadar görün bakalım kim kimi koşturuyor. <laughs>
Görürük.
Aç bir kral bira.
Yok be.
Sen Seyit'i ne sandın? Soğuk rica edeceğim. Lütfen Efes.
Rüşvet mi istiyorsun yoksa?
Rüşvet aslanım, sana müşterinin hasını getiriyoruz.
Hadi hayırlısı.
Übeyit Bey'in dairesini kiraladık. Möbleli diyerekten bir kazıkladım ki 5000, masraf hariç. Übeyit Bey'e 4000 vereceğim. Öteki 1000 lira ne oluyor? O da benim. <laughs>
Ne iş yaparmış?
Söylenmez, gizli iş, gizli.
Pezevenk mi?
Gizli diyoruz oğlum. Bu devirde gizli pezevenklik yapan kaldı mı?
Neyse canım, hayırlı olsun.
Amin cümlemize canım. Mithat Bey'in hesabına yarım kilo kaşar, yarım kilo zeytin, bir kangal sucuk, hadi bakayım.
He. Peki olur.
Dur bakayım. <laughs> Sabah kahvaltısına.
Sen yolunu bulmuşsun oğlum, yürü.
Dur bakayım. Biraz da zeytin dök şuraya. Tamam canım. Yaz müdüre, ay başına 3 gün kaldı. Ya Haydar, şu bizim memur Ferit'i idare et. Onun hesabından bir yüzlük sil, doktora yaz. Herif parayı nasıl olsa kürtajdan kazanıyor.
Olur olur.
Hadi bana müsaade.
Zıkkım çıksın be! Ay kollarım koptu be, bu ev 2 ayda temizlenmez ha! Ay!
Kocan nerede?
Kocam da çıksın! Sözde bakkala gitti, bunca işi başıma yıktı!
Hırsızlar! Apartmanın temizlik malzemelerini ne hakla kullanıyorsunuz?
Ne bağırıyorsun Zafer Bey? Kullandıksa yerine koyarız!
Sus kız! Cevap verme! Polise teslim edeceğim sizi! Böyle böyle gidiyor apartmanın paraları! Kıpırdamayın! Yürü bakayım! Hadi!